Burak! Sevgilim.
Hala inanamıyorum Allah'ım.
Selena, buradayım canım.
Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa.
Selena!
Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa.
Selena, aşkım iyi misin?
Aa, ne oldu? İyiyim.
Aşkım daha ne olsun? Koskoca araba çarptı sana.
Aniden fırladı önüme. Vallahi yapacak bir şeyim yoktu.
Yazıklar olsun Selena.
Vallahi freni de bastım.
E, telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok.
Yazıklar olsun.
Ben gayet iyiyim.
Yani bir şey olmadı şimdi değil mi?
Bütün hayallerimi yıktın.
E, şey, yani aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok çok önemli bir şey değil.
Çok geçmiş olsun yenge.
Siz yolunuza gidebilirsiniz.
Bak istersen minibüs de burada, istersen hastaneye gidebiliriz yenge.
Yok, ben gayet iyiyim. Gerçekten siz gidin.
Geçmiş olsun.
Aşkım iyi olduğuna emin misin?
Hala inanamıyorum Allah'ım.
Evet. Yani biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil.
Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya
Geçti bile.
Neyse, gel canım.
olsa.
Arabam az ileride. Koluma gir.
Buna hayır diyemem. <laughs>
Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.
Burak! Sevgilim.
Selena, buradayım canım. Selena!
Hala inanamıyorum Allah'ım.
Selena, aşkım iyi misin?
Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa.
Aa, ne oldu? İyiyim.
Aşkım daha ne olsun? Koskoca araba çarptı sana.
Aniden fırladı önüme.
Keşke
Vallahi yapacak bir şeyim yoktu. Vallahi freni de bastım.
uyansam
E, telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok.
ve bugün olanlar
Ben gayet iyiyim.
Yani bir şey olmadı şimdi değil mi?
hiç yaşanmasa.
E, şey, yani aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok çok önemli bir şey değil.
Çok geçmiş olsun yenge.
Siz yolunuza gidebilirsiniz.
Yazıklar olsun Selena.
Bak istersen minibüs de burada, istersen hastaneye gidebiliriz yenge.
Yok, ben gayet iyiyim.
Yazıklar olsun.
Gerçekten siz gidin.
Geçmiş olsun.
Bütün hayallerimi yıktın.
Aşkım iyi olduğuna emin misin?
Evet. Yani biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil. Geçti bile.
Neyse, gel canım. Arabam az ileride. Koluma gir.
Buna hayır diyemem. <laughs>
Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam
Ve bugün olanlar hiç yaşanmasa.
Burak! Sevgilim.
Selena, buradayım canım. Selena!
Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.
Selena, aşkım iyi misin?
Aa, ne oldu? İyiyim.
Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.
Aşkım daha ne olsun, koskoca araba çarptı sana.
Aniden fırladı önüme. Vallahi yapacak bir şeyim yoktu. Vallahi freni de bastım.
E, telaşlanmayın. Gerçekten hiçbir şey yok. Ben gayet iyiyim.
Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.
Yani bir şey olmadı şimdi değil mi?
E, şey, yani aslında biraz ayağım ağrıyor ama öyle çok çok önemli bir şey değil.
Çok geçmiş olsun yenge.
Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.
Ha, siz yolunuza gidebilirsiniz.
Bak istersen minibüs de burada, istersen hastaneye gidebiliriz yenge.
Yok, ben gayet iyiyim. Gerçekten siz gidin.
Geçmiş olsun.
Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.
Aşkım iyi olduğuna emin misin?
Evet. Yani biraz ayağım ama o kadar önemli bir şey değil. Geçti bile.
Neyse, gel canım, arabam az ileride. Koluma gir.
Buna hayır diyemem.
Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim. Hiç kimseyle konuşacak ve görüşecek durumda değilim.